İskoçya'nın derin, karanlık sularında asırlardır bir sır saklanıyor. Burası, dünyanın en ünlü canavar avcılarını ve meraklılarını kendine çeken Loch Ness Gölü. Peki bu dipsiz suların karanlığında gerçekten tarih öncesinden kalma bir yaratık mı yaşıyor? Her şey 1934'te çekilen ve Cerrahın Fotoğrafı olarak bilinen o ikonik kareyle alevlendi. Uzun boyunlu bir canlıya ait olduğu söylenen bu silüet on yıllarca konuşuldu. Ancak yıllar sonra fotoğrafın bir aldatmaca olduğu itiraf edildi. Yine de sayısız tanık suyun üzerinde gördükleri garip dalgalanmaları ve devasa gölgeleri anlatmaya devam etti. Bilim dünyası ise şüpheci. Milyonlarca dolarlık sonar taramaları tüm gölü baştan sona araştırdı. Ancak Nessie'ye ait kesin ve somut bir kanıt asla bulunamadı. Bazıları dev yılan balıklarından, bazıları ise sadece bir yanılsamadan bahsediyor. Peki gerçek ne? Asırlık bir efsane mi? Yanlış anlaşılan bir doğa olayı mı? Yoksa derinlerde sabırla gizlenmeyi bekleyen bir sır mı? Karar sizin. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.